Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İran destekli gruplardan Amerika'nın Suriye'deki üssüne kamikaze saldırıları geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Amerika ile İran arasındaki gerilim halen devam ediyor. Suriye'nin Deyrizor ilinde İran destekli grupların Amerikan ordusunun konuşlandığı üsse kamikaze insansız hava araçlarıyla saldırı girişiminde bulunduğu bildirildi. Değerli izleyenler, yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre Deyrizor'da Fırat Nehri'nin batı yakasındaki İran destekli gruplar gece saatlerinde Amerikan güçlerinin konuşlandığı Koniko gaz tesisindeki üsse İHA'larla saldırı girişiminde bulundu. Üsteki hava savunma sistemleri İHA'ları hedeflerine ulaşmadan imha etti. Amerika'dan henüz saldırıya ilişkin açıklama yapılmadı. Haseke ve Deyrizor'da Amerikan ordusunun üsleri Ekim iki bin yirmi üçten bu yana sık sık roket ve aidiyeti bilinmeyen kamikaze İHA'larla hedef alınıyor. Fırat Nehri'nin doğusunda kalan Deyrizor toprakları Amerikan destekli terör örgütü P K K Y P G'nin işgalinde, il merkezi ve diğer kırsal bölgelerse Beşar Esed rejimi ve İran destekleri gruplarının kontrolünde bulunuyor. İran geçtiğimiz günlerde Amerikan üssüne yaptığı saldırıda birçok Amerikan askerinin hayatını kaybetmesine sebep olmuş, Amerika bunun üzerine İran'a çok büyük operasyon yapacağını söyleyerek Joe Biden da operasyona onay verdiğini duyurarak adeta İran'a savaş ilanı yapmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde yeniden beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.